Eğitmenimiz Sevgi Koşar ile özel gereksinimli bireylerde spor ve hareket eğitiminin önemini konuşacağız. Merhaba Sevgi Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sevgi Hanım, bugün spor ve hareket eğitimi, e, kimdir, e, eğitmeni kimdir ve nasıl bir eğitimden geçer?
Spor ve hareket eğitmeni, üniversitelerin beden eğitimi ve spor yüksekokulu'nda okuyan, uzmanlığını özel eğitim alanında alan bireyler yapmaktadır. Uzma, lisans eğitimleri boyunca birçok farklı branşlarda eğitim alarak mezun olurlar.
Devam ederler. Peki hangi durumlarda sizden destek almalıyız Sevgi Hanım?
Her çocuğun, hatta her bireyin yaşam kalitesini arttırmak için spor yapması gerekmektedir.
Peki bu özel gereksinimli, e, çocuklarda ne gibi değişiklikler yapar?
Özel gereksinimli çocuklarda vücut farkındalığını oluşturur, sosyalleşmesini artar, kas gelişimine yardımcı olur, ince ve kaba motorunda gelişmeler olmaktadır. Bunun yanında oyun öğrenmesiyle ilgili gelişmeler olmaktadır.
Gelişmeler sağlar. Ee, peki otizmli bireylerin fiziksel aktiviteye katılımları yenilenen davranışlarda ve hiperaktivite durumlarında azalmaya sebep olur mu? Hareket ve spor eğitimi.
Çocuk spor yaptıkça enerjisini daha doğru ve düzgün kullanmayı öğrenecektir. Bununla beraber ımm, hiperaktivitesinde azalmalar görülmektedir. Fakat tabii ki gel yani düzeltme gibi bir durum olmayacaktır ama çocuk kal daha kaliteli, evet, daha kaliteli harcayacaktır enerjisini, daha doğru harcayacaktır.
Daha sakin. Peki, e, seansta sadece, e, spor mu yapılmakta ve bu yaş grubu, çocuklarımızın yaş grupları nelerdir?
Herhangi bir yaş sınırlaması yoktur fakat fiziksel ve kaba motorlarının gelişmiş olması gerekmektedir.
Evet.
Zaten bunu testlerle belirleyerek çocuğu spora başlatıyoruz. Seans sırasında sadece spor yapılmıyor, çocukla beraber oyun oynanıyor. İnce motoru için belli aktiviteler de yapılmaktadır.
Evet. Peki, e, sporun çocuklarımız için ne gibi artıları bulunmakta Sevgi Hanım?
Sosyalleşmesinde yardımcı olmakta, akranlarıyla beraber oyun oynamayı öğrenmekte ve oyun oynarken eğlenmeyi öğrenebilmektedir.
Evet.
Bunun yanında vücut farkındalığı oluşur, kas gelişimine destek olur, özgüven artışı olur. Bu şekilde etkileri vardır.
Ee, uyku düzenlerinde.
Uyku düzenlerinde enerjisini daha doğru kullandığı için çocuğun enerjisini daha sağlıklı atar ve daha derin ve sağlıklı uykuya geçmesine destek vermektedir.
Evet. Peki bize haftada kaç saat spor ve hareket eğitimi önermektesiniz?
Minimum iki saat, maksimum dört saat çocuğun tabii özelliklerine göre, ihtiyacına göre değişmektedir saatleri.
Almalılar. Değişmekte. A B A ile spor, e, vermiş olduğumuz A B A, e, eğitimiyle sporun, e, nasıl yürütüyorsunuz peki?
A B A ile beraber çocuk buraya geldiğinde gözlem seansında belli testlerden geçer. Bununla beraber çocuğa bireysel bir program hazırlanır.
Evet.
Bireysel programda da günlük takipleri zaten A B A'nın en önemlisi. Günlük takiplerini yaparak aileye bu şekilde bilgiler daha net ve sağlıklı verilmektedir.
Veriyorsunuz. Eee, çocuğun bireysel ihtiyaçlarını göz önüne alırken nasıl bir değerlendirmede bulunuyorsunuz peki Sevgi Hanım?
Motor beceri testi uygulanır. Çocuğun ihtiyaçları ve bireysel özellikleri burada belli olur. Bununla beraber bireysel bir program hazırlanır.
Kendisine özgü.
Evet, her
Özel Sporcular Federasyonu, e, turnuvalarına nasıl giderler? Bizler nasıl etkileniriz?
Burada ben küçük yaş grubuyla çalıştığımız için sporun altyapısı oluşturulur aslında. Daha sonraki yıllarda çocuğun ilgisi, becerisine göre herhangi bir spor branşına ailenin desteğiyle beraber Türkiye Özel Sporcular Federasyonu'na kayıt olarak burada internet sitesinde yayınlanan belli tarihler ve sa- yaş grubuna göre ailenin desteğiyle ve derneklerin desteğiyle yardımcı gidebilirler ve belki madalya kazanarak olumlu sonuçlar alabilirler.
Evet. Umarım. Eee, çok teşekkür ederim Sevgi Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.